Muhtar evlenmek istiyor, uşaklar izin vermiyor.
Vallahi bekar.
Bana diyor ki
Daha önceki meclis toplantılarında da belirttiğimiz gibi ve sizin de malumunuz olduğu üzere iki bin on dört Mart Mahalli İdareler Mart seçiminden sonra hem köy tüzel kişilikler ortadan kalkacak, köylerin e, şahsi e, hükümler ortadan kalkacak, hem de dolayısıyla bizim köy hizmet götürme birlikleri köylerden müteşekkil bir birlik olduğu için e, kanun gereği otomatikmen fesholacak. Biz bugün her ne kadar gündeme fesih kararı almış olsak bile bu şekli bir şey. Bu kanun gereği zaten fesholuyoruz. Yani kapanıyoruz. Mahalli idareler seçimlerinden itibaren köylerimizin bütün e, yol ve su ile ilgili veya alt genel itibariyle altyapı ile ilgili bütün e, görev ve sorumluluklar bildiğiniz gibi Urfa Büyükşehir Belediyesi'ne geçiyor. Bunu yani şu anki il özel idaresinin yerini bir nevi Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi alacak. Viranşehir Belediyesi ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iki tane yerel yönetim olacak burada. Viranşehir Belediyesi yine her zaman olduğu gibi kendi belediye mücavir alanları içerisinde sorumlu olacak. Ama köylerimizin görev ve sorumluluğu altyapı ile ilgili Büyükşehir Belediyesi'ne geçecek. Mart, Nisan ayından itibaren. Şimdi tabii biz e, birlikler olarak, köy hizmet götürme birlikleri olarak yıllardan beri bu köylerimizin özel idareyle birlikte e, altyapı sorunlarını çözmeye uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Köy hizmet götürme birlikleri özellikle son on yıldır, özellikle son on yıldır oldukça aktif bir şekilde köyde projelerle beraber köylerimizin sorunlarını çözmek konusunda çok önemli görevler ifa ettiler. Ama artık tarihi misyonu tamamladı. Ee, siyasi iktidarlar, hükümetler bu işlerin belediyeler tarafından görülmesinin büyükşehir çapında daha uygun olacağı kanaatine vardılar. Ve artık bu meselelere belediyelere bakacak.
Bu tarihi misyon içerisinde köy hizmet götürme birlikleri, özellikle ben son on yıldır kaymakamım, birlik başkanım, değişik ilçelerde hiç kimsenin inkar edemeyeceği çok büyük görevler gördüler. Fonksiyonlar ifa ettiler. Köylerimizin Türkiye geneli için söyleyelim, Viranşehir için de bu geçerlidir. on sene önceki haliyle şu anki arasında tabii dağlar kadar fark var. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Ben bu süreçte bu Viranşehir Köy Hizmet Götürme Birliği'nin çalışmasında emeği geçen bütün muhtarlara, bütün illeri meclis üyelerine, geçmiş bütün kaymakamlara bu son toplantıda teşekkür ediyorum huzurlarınızda. İnşallah bizim bu misyonumuzu belediyeler daha iyi bir şekilde taşıyacaklardır. Bunu, bunu umuyoruz. Bunu
Yapımları için ek bütçe aldık. Bunu e, yirmi beş milyonu da il özel idareden kaynak sağladık, yani gelir olarak. Ondan sonra diğer hizmet binası bakım onarım için yüz elli milyon ek bütçe yaptık. Bunu da şartname bir de diğer evrakların gelirlerinden sağladık. iki bin on dört yılı gelir şeyimiz şartname bedelleri iki yüz elli bin. Kurumlardan alınan bağışlar ve şey, e, yardımlar yüz bin. Proje yardımları derken genel bütçe bir de özel idareden gelecek para yetmiş üç milyon üç yüz doksan altı bin. Bunu tabi tahmin ediyoruz çünkü okullarımız e, Sayın Kaymakam'ın dediği gibi yetmiş milyon ihale ettik. Bunu iki bin on dörtte de sarkacağı için bütçemizi yüksek tuttuk. Çünkü ödemeler yapılacak iki bin on dörtte, bir de yeni okullar olacağı için toplam yetmiş üç milyon üç yüz doksan altı bin tahminimiz gelirimiz olacak. Faiz gelirleri iki yüz elli bin. Kişi ve kurumlardan alınan paylar elli bin. Para cezaları üç yüz bin. Diğer çeşitli gelirlerimiz elli bin. Toplam yetmiş dört milyon üç yüz doksan altı bin gelir tahmin ediyoruz.